Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Benim kediciklerim yatmış annesinin kucağına. Uyuyorlar. Uyandıkça emerler annesini, tekrar uyurlar. Değil mi pisiler? Pis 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 pis. <laughs> Annesi de almış güzelce yavrularını kucağına. Keyifleri güzel maşallah. Evet arkadaşlarım. Bugün ateşimi yaktım. Dışarı ocağıma. Üzerine bir nohut koydum. Nohut haşlanıyor. Bir de vişne topladım bahçeden. Vişne suyu yapıyorum arkadaşlarım. Hafif rüzgar esiyor. Güzel dışarı bugün. Serin. Güneşli. Çaydanlığıma da bir su koydum. Onunla da kaynasın, bir ateşte çay demleyeceğim. Çiftliğimde hayat böyle devam ediyor arkadaşlar. Vişnemizi iyice kaynatıp vişne suyu yapacağım. Vişneler iyice ezilsin. Şu suyun güzelliğini, rengini görüyorsunuz arkadaşlarım. Mis gibi doğal vişne suyu. Katkısız, tertemiz. Kendi yaptığım bir başka oluyor arkadaşlar. Burada da nohudum var arkadaşlarım. Nohudum haşlansın. Çayım da yavaş yavaş kaynamaya başlamış. Onu da demlerim şimdi. Güzel ateşim de yanıyor. Ateşin kokusu bile bir başka güzel arkadaşlar.
Esiyor rüzgar. Serin serin. Maydanozum, ekşi otum maşallah. Çok güzel oldular. Marullarım mis gibi. Bu yıl bir böğürtlen ektik arkadaşlarım. O da verdi maşallah. Görüyorsunuz. Kızarmaya başladı. Tadına baktık. Bir de orada var ağaç. Bir tane de kazların yanına ektik. Havuzunun yanına ekmiştik. Orada var. O da aynı. Meyvesini gösterdi hemen bir yılda. Böyle işte arkadaşlarım. Çiftliğimde hayat, hayvanlarım iyi. Keyifleri yerinde maşallah. Allah hepimize sağlık, sıhhat, huzurlu, mutlu günler nasip etsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.